Kendi başınıza yapabileceğiniz bu kontrollerle hem aracınız daha güvenli hale gelir hem de kolayca giderebileceğiniz basit sorunlar nedeniyle muayeneden kalma ihtimali azalır. İşte o kontroller. Aracınızın tüm ön ve arka aydınlatma sistemleri, sinyaller, iç aydınlatma ve geri vites lambası çalışır durumda olmalıdır. Aracınızın ön ve varsa arka cam yıkama sistemleri çalışır durumda, aynaları da eksiksiz ve hasarsız olmalıdır. Emniyet kemerlerinin tam ve çalışır durumda olması gerekmektedir. Tescil belgelerinde belirtilen şasi numarasının aracın gövdesi üzerinde belirtilen numaralarla aynı ve tam olması gereklidir. Lastiklerinizde yarık, yırtık, kesik olmamalıdır. Aracınıza LPG, CNG veya LNG monte ettirdiyseniz mutlaka tadilat muayenesi ile ruhsata işlenmiş olmalıdır. Traktör römorkları, römork ve yarı römork kamyonların arkasında uygun arka işaret levhası takılı durumda olmalıdır. Minibüs ve otobüs araç sahipleri, araçlarda acil çıkış levhalarının yeterli adette acil çıkış çekicinin bulunup bulunmadığını kontrol etmelidir. Kamyon, römork ve yarı römorkların arkasında ve yanında çepeçevre ve veya boylamasına uygun reflektif şeritler takılı durumda olmalıdır. Bahsi geçen kontrolleri yaparak aracınızın basit sorunlarından ötürü muayenede başarısız olmasını önleyebilirsiniz. Ancak aracınızda belirtilen sorunların olmaması, araç muayenenizin olumlu sonuçlanacağına işaret etmez. Muayene sırasında aracınızda sadece uzman teknisyenlerimizce tespit edilebilecek kusurlar mevcut olabilir. TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonları güvenli yolculuklar diler.